Ah aman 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 güzel dere, sen çok yaşa güzel dere. Ah aman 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 güzel dere, sen çok yaşa güzel dere. Kaleciden başlar atak, orta saha hepsi tak tak. Kaptan topi fileye tak, sen çok yaşa güzel devre. Kaptan topi fileye tak, sen çok yaşa güzel devre. Ah aman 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 güzel dere, şampiyonsun sen bu sene. Ah aman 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 güzel dere, sen çok yaşa güzel devre. Eyvallah.
Merhaba değerli Bitlis TV izleyicilerimiz. İzmir'deyiz. Değerli büyüklerimizle beraber daha önce Bitlis'te futbola yıllarca hizmet etmiş değerli abilerimizle beraber Bitlis futbolunun dününü, bugününü, yarınını hep beraber burada konuşacağız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet değerli izleyenler, şu an çok değerli misafirlerimiz var. Hepsi birbirinden değerli, yıllarca Bitlis'te spora hizmet etmiş. Ben çok fazla sözü uzatmadan hemen değerli büyüğüm Necip Hocam'la başlamak istiyorum. Necip Hocam, Bitlis'te futbol sizin zamanınızda nasıldı? Bugün nasıl? Gelecekte nasıl olmasını temenni edersiniz?
Peki, herkese iyi akşamlar. Ben öncelikle şundan başlayacağım. Bitlis TV'nin tekrar gündeme gelişi, hayata geçişini çok mutlu olduk. Hep beraber sevindik. Çok güzel bir olay oldu bu. İkincisi, Bitlis Tanıtım Günleri İzmir Bostanlı'da çok güzel organizeyle devam ediyor. Bunda emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sonra Bitlis'in ben geçmişteki futboluna değinmek istiyorum. 1965 yılında ilk amatör resmi maçlar başladı. 1965 yılında. O dönem 3 takımımız vardı. Güzeldere, 8 Ağustos, bir de Yıldırım Spor.
Özellikle Yıldırım Spor'la Güzeldere maçları çok önemliydi. Herkes o maçı bir hafta önceden sabırsızlıkla beklerdi. Tabii şimdi sahaya gelince bizim oynadığımız o dönemde sahanın toz toprak içinde, çakıl içinde olduğunu herkes biliyor. Ve o amatör ruhla, para gözetmeden, menfaat gözetmeden amatör ruhla biz o sporu Bitlis'te hem oynadık hem sevdirdik. Sonradan Bitlis'in tabii sporu biraz daha önem kazandı. Şöyle sonra futbol sahasını çimlendirdiler o ara. Çim saha oldu. Akabinde tabii Bitlis'in daha güzel bir futbolu daha ileriye götürmek için Bitlis'te 3 takım vardı. 3 takımı birleştirerek terfi liglerine girmeye hak kazandı. O gün için terfi liglerinde kaptanımız Hulusi'ydi o zaman. Ben de takımı çalışıyordum. Birlikte abi kardeş güzel güzel Cezmi abiyle beraber, başkanımız Allah rahmet eylesin, onunla beraber. Bitlis'in futbolu biraz daha o zaman para yoktu ama amatör ruh vardı. Amatör ruhla da çok güzel saygı vardı, sevgi vardı saha içinde, saha dışında güzel ortamlarımız oldu. Sonradan tabii terfi liglerinde iş şeye gitti. Profesyonel lige gidince bu defa Bitlis'in futbolu biraz daha ön plana çıktı. Hatta Cezmi'nin başkanlığında, kaptanın, Hulusi kaptanımızın önderliğinde ta ikinci lige kadar çıktı. Bu bizi çok memnun etti, çok gururlandırdı. Ama neticede her şey paraya dayanıyor. Tabii maddi destek olmayınca takımın gitgide çöküşü, bu duruma gelmesi çok üzücü bir olay. Tabii bizi sevindiren bir olay daha olmuştu bu yakın zamanda. Bitlis Güzeldere amatör Bal Ligi'de namağlup Bal Ligi'ne çıktı. Biz herkes o takımın şampiyon olması beklerken şanssız, kadersiz bir golle mağlup olduğunu duyduk. Çok da üzüldük.
Evet, Necip hocama çok teşekkür ediyorum. Şimdi yanında çok başka değerli bir hocamız var. O da yıllarca Bitlis Özgüzeldere Spor'da kaptanlık yaptı, hocalık yaptı. Değerli hocam, değerli büyüğüm Sayın Hulusi Güngördü. Hocama da sormak istiyorum. Eskiden nasıldı, şimdi nasıl, İleride sizce nasıl olur Bitlis'in futbolu, Bitlis'in sporu?
İyi akşamlar. Öncelikle Bitlis TV'ye teşekkür ederiz. Bu güzel Bitlis günlerinde bizi hep bir araya getirip Bitlis sporundan sorunlar aramamız, Bitlis sporun sorunlarını konuşmamız, Bitlis sporu konuşmamız, Bitlis'teki amatör ruhu konuşmamız. Bunlar için çok güzel Olayların olması için, çok güzel şeylerin hayata geçmesi için buradaki çoğu arkadaşlarımız, Necip arkadaşımın anlattığı gibi bütün burada spor kamuoyunda görev yapan arkadaşlarımız, spordan gelen arkadaşlarımız, hocalarımız sizlere bazı bilgiler verecekler. Ben de 1963-64 yılından beri 13 yaşında, 12 yaşında Güzeldere futbolu başladım. O zaman Güzeldere olarak vardı. Daha sonra tabii çeşitli illerde futbola oynadım. Bitlis Güzeldere'de başladıktan sonra Muş'ta, İstanbul Ümraniye'de, ondan sonra 8 Ağustos'ta çeşitli kulüplerde top oynadım. En son durağımız yine Güzeldere oldu. Güzeldere'de futbol oynamadan önce Bitlis'in sporu rekabete dayalı bir spordu. Futbolun ilerlemesi genellikle rekabetle olur ve bizim sokak sporumuz çok ilerideydi. Sokakta oynamamız bizi büyük sporcu yaptı. Bitlis'te o dönem futbol çok ilerideydi. Yani Güneydoğu'nun ve Doğu'nun en iyi takımları hep Bitlis'te ve en iyi futbolcuları Bitlis'teydi. Ben hep önceki futbolcu arkadaşlarımızı ıktayla seyrederdik. Iktayla onları anlatırdık. Büyüklerimiz öyle görür. Sevgiye, saygıya, terbiye ve ahlaka dayalı bir kulüp anlayışımız vardı. Bütün kulüpler. Rakabet vardı ama rakabetsiz de başarı olmaz. Bu başarı da sokak futbolundan, sokaktaki oynadığımız oyunlardan gelirdi. Bitlis'te o kadar futbolun gelişmesinin tek sebebi sokaktır. Sokaklarımız bitti, kulüp rekabetimiz bitti ve ondan sonra forma aşkımız bitti, amatör ruhumuz bitti ve bugün baktığımızda nasıl Türkiye'deki milli takımlarımız, bütün takımlarımız çok kötü durumdaysa bizim Bitlis'te de aynı durumda. Ama biz 82 senesinde Bitlis Güzeldere olarak, o zamanki ismi, şimdiki Özgüzeldere olarak değil, Güzeldere olarak terfi liglerine katıldık. O dönemde ben yine bir geçmişten bahsedeyim. İstanbul'dayım. Bu terfi liglere katılma olayını duydum. Hemen haber verdim. Gelip Bitlisspor'u Güzeldere'yi lige kattık. O zaman şampiyon olan bir takım vesilesiyle katılabiliyorduk. Ve hemen toplanıp gidip iyi bir yönetim seçmemiz gerekiyordu. Hemen yönetim olarak bir Güzeldere'nin yönetimiyle iş ticaret ederek Cezmi Hamamcıoğlu'nu ben bizzat kendim, biraz da etkinliğimiz neydi? Takım kaptanıydık. Güzeldere'de bir ekolduk.
O zamanki dönemlerde Cezmi Hamamcı'yı hamamda yakalayarak abi bu iş seninle gider bu iş. Yalvardık, yakardık, bir kongre yaptı. Bu kongreyi yaparken bütün amatör takımlarımız, 4 tane 5 tane amatör takımımızın yöneticilerini bir araya getirdik. Yıldırım, Güzeldere, 8 Ağustos, Tatvan Spor, o zamanın takımları Tatvan, Erdiş, başka kim varsa onları bir araya getirdik. Karma bir yönetim seçtik. O zaman Necip arkadaşımız da bize yanımızdaydı. Karma bir yönetim seçtik. Bunu sadece Güzeldere ismi altında ama Bitlis Spor'u temsil edecek. O zamanın kalburüstü insanları bu işe el attı. Ve karma bir takım yaptık. 8 Ağustos'tan, Güzeldere'den, Yıldırım'dan, Kayak Spor'dan bunları toplayıp Terfi Ligi'ne kattık. Çok büyük bir heyecan kattık. O zaman hocamız Nafis Hoca'ydı. Sonra Necip Hoca'ydı yardımcımız. Daha sonra bu oluşumu yaptıktan sonra kendi bünyemizdeki çocuk arkadaşlarımızla, sporcu arkadaşlarımızla mücadele ettik. Sadece ilk Terfi Ligi'nin 3 tane yabancı, 2 tanesi Muş'tan, Burhan'la Niyazi, bir tane de Lato dediğimiz Erdiş'ten İzzet arkadaşımızı kattık. Ve ilk maçımızı halen gün gibi hatırlarım 4-0 Ağrı'yı yenerek başladık. Sonra Hopa'ya gittik, 2-0 yendik. Üçüncü maçımız Maraş'tı, 4-0 yenildik. Şampiyonluk parolasıyla öyle başladık. Kenetlendik. Yöneticisi, sporcusu, Yıldırımlısı, Güzelderelisi, kayak sporlusu, Tatvanlısı hep tek vücut olduk. Bir bütünlük sağladık. Bunlarla çok iyi yerlere geldik. İkincilik yaptık. Üçüncü ligde yıllarca profesyonel oynadık.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. <clears throat> Özür dilerim, biraz sesimde hasta, rahatsız olduğum için sesim fazla çıkmıyor. Yarın oynanacak Güzeldere'nin maçı için Güzeldere'mize başarılar diliyorum. İnşallah Ergani'yi yenip de puanımızı alacağız oradan diye düşünüyorum. Ben de Bitlis'te futbol oynayan bir kardeşinizim. Ben meseleye geçmişte yaptıklarımız hep hatıra olarak kaldı. Zaman değişti. Şimdi futbol daha değişik mezralarda oynanıyor. Ben Bitlis'teki futbolu gelişmesini üç şeye bağlıyorum. Altyapı, tesisleşme ve rekabet diye üçe ayırıyorum. Altyapımız yok. Altyapımız neden yok? Bitlis'teki çocuklar artık fazla futbolcu çıkaramıyorlar. Buna eğilmemiz lazım. Tesis yapmamız lazım. Bir de Bitlis'teki futbol kulüplerini rekabete sürüklememiz lazım.
Bu sene Güzeldere Spor'un başkanlığını alan kardeşimle tanıştım. Çok güzel duygularla gelmiş. Elini taşın altına atmış. Kendisine de başarılar diliyorum.
Evet değerli izleyenler, bu akşam yayınımıza katılan tüm değerli abilerime hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir program olduğuna inanıyorum. Hepinizin ağzına yüreğine sağlık. Sinan Başkanıma da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Hakkınızda hayırlı olsun. Memleketimiz için elinizi taşın altına koydunuz. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.